Herkes selamun aleyküm kardeşlerim. Hepiniz tekrardan Instagram'ın Türkiye şubesine hoş geldiniz. Dostlarım, e, gösterdiğimiz taktikle birçok arkadaşımız e, işi kapmış gibi gözüküyor. E, gördüğünüz gibi bu arkadaşımız da benim tanıdığım bir arkadaş. Emre olması lazım hesabın sahibi. Yanlış hatırlamıyorsam. E, Sena güzel ismini koymuş. Sonunda da dediğim gibi Offi'de yapmış. E, şimdi bu Offi'de bir bug gibi oldu. Arkadaş iki tane iyi koymuş ama Sena'yı demek ki daha önceden almışlardır. Ee, arkadaşlar bir ismin sonuna Offi koydunuz mu e, kesinlikle uyuyordu. Hani sıkıntı yoktu. Atıyorum Aslı Offi, Merve Offi. Yani bunu çok önceden göstermeye başladım. Alanlar olmuştur, olmuyorsa almışlardır. Yani eskiden e, istediğiniz ismin yanına koyup devam edebiliyordunuz. Hala da geçerlidir bu ama bazı isimleri almışlardır ya. Biz de sürekli video çektiğimiz için insanlar kapıyor bir şeyler. Ee, bu hesabı açalı arkadaş yeni açmış. Daha beş on gün olmamış bu hesabı açalı. Gerçekten tutturmuş. Şöyle bakalım. Birazcık takipçi kasmış. Ondan sonra bir tane e, paylaşım yapmış. O paylaşım keşfete düşmüş. Onun da etkili, etkisiyle beraber hatta iki üç tanesi, dört beş tanesi diyebiliriz. E, keşfete düşünce onun da etkisiyle hemen hemen G T'ye çok gerek kalmadan bin takipçiye ulaşmış. Kardeşim buradan tebrik ederim. Bir şeyler kapmış bizden. Evet. Bu şekilde devam ediyor. Yapsa ne olur? Hesap yeni, takip edin. Aşkolar yerine yeni hesap canlar gibi böyle hani daha biraz daha biraz daha kadınsı bir şeyler yazsa oraya olabilir. Hikayeleri büyük ihtimal beş yüz altı yüz görüntüleniyordur. Güzel. Yani bir şeyler kapmış. Ne yapmış? İşte gösterdiğimiz kişileri takip etmiş. Onun dışında bu hesaplara gelerek kasabilirsiniz. Evet. Tabi diğer arkadaşları hepsini göremiyoruz. Ufak tefek hani bizi takip eden veya bizim takip etmiş olduğumuz kişileri görebiliyoruz. Şöyle bakarsak bu arkadaşımız da iyi durumda, bin altı yüz elli takipçiye ulaşmış. G T'yi çok abartmış. G T o kadar olmaz. Fotoğrafı çok az. Ee, ama yine de hesap e, ufaktan bir patlama yaşadığı için beğenileri, hikayeleri güzel gözüküyor ama o kadar G T olmaz. G T'yi düşürmesi lazım. Yani fotoğraflar da çok az.
Yani fotoğrafların az olması bile engele sebep. Fotoğraflarını çoğaltıp G T yapması lazım. Bir tane daha vardı sanki. Bu da gayet güzel ama gayet güzel. Ama şöyle bir şey var. Bunda da fotoğrafları az ve e, paylaşımlar çok aralık vermiş yani. beş gün paylaşım yapmamış mesela. Aynı zamanda bunda da e, G T bu kadar yüksek olmaz. U N F'ye geçmeli hemen. Arkadaşlar şimdi birazcık kastık hesabı bırakalım diye bir şey yok. Hesabı kasın. E, ileriki e, zamanlarda size zaten hesabı ne hesabına ne hesabına çevireceğinizi göstereceğim. Bunlar Badies hesapları olacak. E, hani oradan da takipçi kaybetmeden hesabı ileri taşımayı göstereceğim. Çoğu Badies hesapları var mesela, adamlar reklam alıyor, yani para kazanıyor veya satıyor. Badies hesabına çevirdiğinizde takipçiniz de düşmeyecektir. O sayede e, devam edebileceksiniz oradan. Yani şimdi fake'i kastım hiçbir işime yaramaz diye bir şey yok. Fake e, işinize yarar. Badies sayfalarda çevirirsiniz. Bakayım Badies sayfası var mı? Badies yazınca çıkmıyor da benim bildiğim var ya bazı sayfalar. Ee, yok. Yok. Yani Badies e, benim var yüz K'lık iki yüz K'lık tanıdım da adı aklıma gelmedi şu anda. Badies sayfası bu gösterdiklerimde bak arkadaşlar. Bu arkadaşlar direkt Badies yapmakla yanlış yapmış. İlk önce fake olarak kasılır, sonra Badies'i çevrilir. Yani dediğim gibi ileride hani yüz K olursanız para kazanmaya başlarsınız Badies sayfalar sayesinde veya e, güzel meblağlara satabilirsiniz. Onu göstereceğim. Zamanı var onun da. Sizleri şimdilik bu kadar olsun. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun.